Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere Fransa'da ne oluyor? Macron ne yapmaya çalışıyor? Bu konuda bir değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, uzun süredir biliyorsunuz Fransa ile Türkiye karşı karşıya. Bunun nedenlerini daha önce anlattım. Neden Fransa Türkiye'ye karşı ve şimdi neden kendi içinde bir takım uygulamalar yapıyor? Macron biliyorsunuz 2 Ekim'de Fransız İslam'ından bahsetti. Fransız İslam'ını dış etkilerden kurtaracağız. Cami imamlarını kendimiz yetiştireceğiz şeklinde bir yasa tasarısı hazırlıyoruz dediler. 9 Aralık'ta parlamentoya gelecek. 3 yaş ve üzeri çocuklar ailede dışarıda eğitim yasak, okulda eğitilecek şeklinde açıklamalar yaptı. Bunun üzerine ayrıca Fransa'da bir okulda bir öğretmen, tarihçi öğretmen, Charlie Hebdo dergisinin daha önce Peygamber Efendimizle ilgili paylaşmış olduğu yakışıksız karikatürleri gösteriyor. Fransa'daki Müslüman öğrencilere isteyen çıkabilir diyor ama 13-14 yaşındaki öğrenciler nereye çıkacak? Bu olay duyulduktan sonra öğretmenin başına bir hikaye geliyor. Bundan sonra da olaylar daha şiddetlendi. Fransa'da aşırı tehditler var Müslümanlara karşı ve Fransızlar ciddi bir baskı politikası uygulamaya başladı. Bunun nedeni ne? Bunu anlamaya çalışalım. Fransa'da yaklaşık 6 milyon Müslüman var. Nüfusun %9'una denk geliyor bu da. Fransızların nüfusu giderek yaşlı, genç nüfus kendi dinlerinden, inandıkları dinden uzaklaşıyor. Fakat Müslümanlarda öyle bir şey yok. Sayı olaraktan gençler arasında daha fazla artan bir Müslüman genç kitle var. Birinci derecede Fransızlar bundan rahatsız. Şimdi bu olayın bir Fransa'nın kendi iç nedeni var. Bir de 21. yüzyıl dijital dünyasıyla ilgili bir neden var. Bir de Fransa'nın 21. yüzyılda Avrupa'nın jeopolitik güç olması için Fransa Avrupa'nın başını oynamaya çalışıyor. Bu noktada kendi bir projesi var. Bunları şimdi ayrı ayrı ben size anlatayım. Fransa'nın tarihine bakarsak son 300 yıllık tarihi sömürge tarihidir. Yani Fransızlar Cezayir'de 1 milyon Cezayirli daha fazla hatta katletmiştir. Ruanda'da aynı şekilde soykırımda bulunmuştur. Afrika'da birçok ülkeyi sömürmekti. Hala da öyledir. Kendi zenginliklerinin başında sömürgecilik vardır. Ama uzun süre Fransa'nın bu yaptığı çok dillendirilmedi, gündeme de gelmedi. Sosyal medya ile beraber internetin hayatımıza girmesi, sosyal medya platformlarının oluşmasıyla beraber doğal olaraktan bunlar gündeme gelmeye başladı ve Fransa için ziller çalmaya başladı. Yani artık Afrika'da bir geriye doğru gidiş var. İşte Libya'da gördük. Hafter üzerinden Libya'ya hakim olmaya çalıştı. Türkiye engel oldu. Suriye'de DAEŞ denen hikayenin arkasında Batı özellikle de Fransızlar ve başka birkaç ülke daha vardı. Suriye'de kaybettiler. Lübnan'da istediklerini elde edemediler. Ve Türkiye'nin doğusunda Ermenileri, batısında Yunanistan'ı kışkırtan da yine arkada Fransa var. Peki bu agresiflik niye? Şimdi Fransa'da Macron'un üzerinde iyi durmak lazım. Arkadaşlar Macron Rothschild ailesinin muhasebecisiydi önceden. Karısı kendisinde 25 yaş büyük, o da Rothschild'de yöneticidir. Yani Macron'un önü açıldı. Rakipleriyle ilgili seçimlerde yolsuzluk var filan diyerekten algı oluşturuldu. Ve Macron seçildi. Seçildikten sonra da birçok vaatlerle geldi ama Fransa'da istediğini yapamadı. Fransızların milli gelirini, gelir seviyesini artıramadı. Bu nedenle şiddetli bir şekilde eleştiriye maruz kaldı. Sarı yelekleri sahnede gördük. Ve Suriye olayında da Paris'te terör olayları oldu. Bir kamyon liste sivillerin üzerine sürüldü. Daha sonra Charlie Hebdo dergisine yapılan saldırı var. Bu dergi de enteresandır. Çok da makbul bir dergi değil. Yani giderekten şey sayısı, baskı sayısı düşünce bu tip sansasyonlara yer veriyorlar para için. Sonuçta bir ülkede herhangi bir dine inanan insanlar rencide edilmez. Bunun özgürlükle bir alakası yok. Türkiye'de bile kalkıp da herhangi bir, ister Hristiyan olsun, ister Budist olsun, insanların kendi inandığı şeylere bu şekilde alay edilmez. Koskoca bir dergi bunu yaptı. Arkasından hepsi sahip çıktı. Bu ifade özgürlüğü diyorlar. Peki Fransa'da şimdi Holocaust'u sorgulayanlara karşı suçtur. Sorgulayamazsın. Kaç kişi Holocaust'tan öldü diyemezsin. Siyonizmi sorgulayamazsın Fransa'da. Peki bu ne? İfade özgürlüğünü kısıtlayan sensin. Çelişkilerle iki yüzlü dolu bir devlet. Şimdi ulus devletlerde halkla devletin yönetimi birbirinden ayrıdır arkadaşlar. Halk, Fransız halkında herhangi bir şey yok. Ancak devleti yönetenler kendi halklarını kandırıyorlar. Özellikle Avrupa ve Amerika'da halkın dünyadan haberi yok. Demokrasi götürdüğünü zannediyorlar. Yani bir refah seviyesi oldu Fransa'da. Belli bir dönem şu an sonuna doğru gelindi. Bunun ana nedeni sömürüye dayalı. Şimdi Sosyal medya ile beraber özellikle Fransa'nın Afrika'da, Suriye'de, Libya'da birçok yerde olaya müdahil olmasıyla beraber karşıtlar da çıktı doğal olarak da. Sosyal medya örgütlenmeleriyle beraber Fransa'nın içindeki Fransız milliyetçiliği giderek artıyor. Irkçılık artmaya başladı. İslamifobi artmaya başladı bu olaylardan sonra. Şimdi bunun nedeni hem nedeni hem sonucu ikisi de FRANSA aslında. Her yere müdahil oluyor. Sonuçta kendi halkında bir giderek yükselen bir ırkçılık var, bir milliyetçilik var, bir İslamifobi var. Macron Le Pen'le yarışmıştı. Fransa'daki aşırı milliyetçi, Avrupa Birliği'ne karşı olan İslamifobik, İslam düşmanı diyebiliriz Le Pen'in başkanını. Ve sosyal medya ile beraber bir baskı oluştu Fransa'da. Geçmişte özgürlükleri savunan halk, savunan aydınlar şu an savunamıyorlar. Türkiye'de de ve birçok ulus devlette aynı baskı var. Mesela bazen ben milli günde veya dini günde mesaj atmıyorum veyahut geç atıyorum. Yağmur gibi mesaj geliyor bana. Biz zaten biliyorduk senin öyle olduğunu, böyle olmadığını. Sen bugüne karşı mısın? Filan gibi. Bir arkadaşlar, sosyal medyada bir mesajla bir milli günü ya da dini günü kutlamak o kişinin o güne saygı duyduğunu ya da saygı duymadığını göstermez. Öyle bir mecburiyet yok. Ama baskı altına alıyor kitle. Fransa'da şu an sosyal medya kaynaklı bir kitle baskısı var. Aydınlar suspus, laiklik haftası düzenliyor belediyeler ve iki tane şehirde Peygamber Efendimizle ilgili resimler belediye binalarına yansıtılıyor. Resmen bir akıl tutulması var. Macron bu akıl tutulmasının içine girdi. Burada Macron'un birinci önceliği kendi seçimleri. Artan bir İslamofobi, artan bir milliyetçilik var. Fransız ırkçılığı var. Zaten Fransızlar katıdır. Kendi dillerinin dışında dili konuşmazlar. Afrika'da uyguladığı politikalar çerçevesinde de Afrikalılar şu sosyal medyaya kadar Afrikalılar dünyayı Fransa'dan <laughs> ibaret zannederdi. Şaka değil. Aynen böyle. Bir numara FRANSA görürlerdi. Ama şimdi öyle olmadığını görüyorlar. İşte Fransa'daki bu sosyal medya baskısı resmen Fransa'yı esir aldı şu an. Bir kadının, Katolik bir kadın, kocası kendine şiddet uyguluyor. Kocam radikal İslamcı, teröristtir diyerekten şikayet ediyor polise. Sonra kadına yalan beyanattan dava açılıyor, erkeğe de şiddet uygulamaktan dava açılıyor. Fransa'daki öğretmen olayından sonra Paris'te Eiffel Kulesi'nin orada iki tane başörtülü kadını bıçaklıyorlar. Fransa'daki 2000 yılından sonra ciddi bir değişim var. Peki bu değişimde hemen şöyle bir not düşelim. Samuel Huntington diye bir düşünür var. 90'larda bir makale yazmıştı. Yani medeniyetler çatışması. Daha sonra bunu kitaba dönüştürdü. Samuel Huntington'ın tezi medeniyetler arasında bir çatışmanın gündeme geleceği. Savaştan çok çatışma diyor. Savaş değil.
Bunun da kendine göre tezleri vardı. İşte Sovyetler Birliği dağılınca cumhuriyetler, Türk Cumhuriyetleri bir araya gelecekti. Yugoslavya dağıldı. Sırpları tuttu Ruslar, Almanlar Hırvatları tuttu, Müslümanlar da Bosnalıları tuttu. Kimse Bosnalılara Avrupa'da yardım gelmedi. Göz önünde olan bir olay bu. Huntington bu örnekleri veriyor. Şimdi Avrupa Hegel diyalektiğiyle idare edilir. Halk. Tez ve antitez. Yani burada bir tez konur. Bunun antitezi olmadan o tez yaşamaz. 20. yüzyıl boyunca kapitalizm karşısında da komünizm vardı. İki karşıt gücün savaşmasıyla halk, yani ulus devletlerde kimisi o tarafa endeksli oldu, kimi de bu tarafa, böyle süreç idare edildi. Komünizm yıkılmasından sonra 1992 NATO toplantısında İskoçya'da o zamanın İngiltere Başbakanı Thatcher şöyle bir açıklama yapmıştı. Düşmansız olmaz, bize yeni bir düşman lazım. Bu da yeşil kuşak, bu da İslam'dır şeklinde açıklaması vardı. Şimdi Batı kendine bir düşman arıyor. Halkı öyle idare edecek. Bu düşman da Müslümanları görüyorlar. FRANSA kendi yapmış olduğu uygulamaları tüm Avrupa'da yayılmasını isteyecek. Yayılır mı? Kısmen ama bir Almanya, bir İtalya'da, diğer birçok İngiltere'de mesela bu tip şeyler, Almanya'da Müslümanlara karşı ciddi bir ırkçı saldırılar var. İngiltere'de de şöyle böyle var ama FRANSA gibi değil. 1920'lerde Yahudilere karşı ciddi bir saldırı vardı. Şimdi hedefe Müslümanları koydular. Önümüzdeki süreçte bu baskıları artıracaklar. FRANSA, Avrupa'da 30 milyon civarında Müslüman olduğu tahmin ediliyor. Fransa'daki cami sayısı 2500. Diyor ki biz dışarıda cami imamı almayacağız. 2024'ten itibaren kendimiz yetiştireceğiz. Ayrıca dışarıdan para alınan dernekleri, camileri falan kapatacağız diyor. Ve seri bir şekilde 100'e yakın derneği de kapattılar. Filistinlere yönelik yardım yapan bir özellikle öncelik onlara verdiler. Burada siyasi bir akıl var. Bu akıl kendi halkını yeniden konsolide ediyor. Yani kendi halkını, bir Fransız şeyini bir araya getiriyor. Bunu getirirken de, pardon arkadaşlar, bunu getirirken de Müslümanları kullanıyorlar. Şimdi Fransa'daki olaylarda en sonunda söyleyeceğim ana bir neden var ki asıl neden o. Bir tarafta Sayın Cumhurbaşkanı ne açıklamıştı? Pakistan, Malezya ile beraber İslamofobiye karşı biz bir yayın kuracağız. Bunu anlatacağız dünyada şeklinde. İslamofobiyi yükselten olaylara bakarsak Avustralya'da bir cami saldırısı olmuştu. Silahın üzerinde ciddi ciddi bir Hristiyan tarihini anlatan şeyler vardı. Türklerden de intikam alacağız, yok onlardan da bunlardan da intikam alacağız, İstanbul'u kurtaracağız filan gibi açıklamaları vardı saldırganın. Bugün yine Avustralya'da bir cami saldırısı oldu. Avrupa genelinde bu artıyor. Bunu organize eden bir akıl var. Bu aklın niyeti ne? Bu aklın niyeti Hegel diyalektiği gibi tez antitez çerçevesinde karşılıklı bir düşmanlık mekanizması oluşturmak, ayakta tutmak kendi halklarını. Şimdi Avrupa'da bireyselleşmiş, uyuşturucu batağına batmış ve virüsle beraber şu an Fransa'da çok ciddi bir virüs olayı var, salgın var. Bir arada tutamıyor, gündem değiştiriyor, saptırıyor. Önümüzdeki dönemde Macron seçimlere gittiğinde daha milliyetçi bir söylemle, geçenki seçimde ortadan gelmişti ama şu an İslamifobi baskısı, halktaki bu keskinleşme Macron'u da esir almış durumda. Macron'un kendi seçimini düşünürken diğer taraftan kendine verilen bir talimat uyguluyor gibi de görünüyor. Bu kadar agresif, bu kadar şey olmaz. Fransa'nın Türkiye'yi hedefe koydu. Avusturya'daki ırkçı liderle Sayın Cumhurbaşkanı'nı hedefe koydu. Bu hedefleri çoğaldığını göreceğiz. Avrupa sömürge gücünü kaybettikçe bedava altın, maden diğer şeylere konmama riskini gündeme geldikçe hedefe koyacağı ülke Türkiye'dir. Türkiye 2012'den beri ciddi çalışmalar yapıyor. Afrika'da biz sizi sömürmeyeceğiz, işbirliğine geldik şeklinde açıklamaları var. Aslında bu bir hedef saptırma arkadaşlar. Ana şey şu. Neden Macron talimatla hareket ediyor diyorum. Şimdi 21. yüzyıl dijital dünyası bireyselleşmeyi öngörüyor. Aile kavramı yok. Bireyselleşmiş, nötr insan dediğimiz, yani ne kadın ne erkek. Diyorlar ki burada çocuk doğduğunda kız ve oğlan doğmaz. Çocuk cinsiyetini kendi seçsin. Cinsiyet psikolojik bir durumdur diyorlar. Büyüdüğünde kadın mı erkek olacağına karar versin diyorlar. Böyle sapkın bir fikir var arkada. Bunun için de insanların cemaat halinde, cemaat derken şu bahsettiğim cemaatlerden bahsetmiyorum. Cami cemaati, mahalle cemaati, yani topluluk halinde yaşamasın, bireyselleşsin. Zaten salgının bir sonucu da bu olmadı mı? Ne diyor sözde bilim uzmanları? Evde iki odada yan yana gelmeyin. Karınız ayrı, siz ayrı, çocuğunuz ayrı odalarda olsun diyor. Bunu geçmişte ise ben çok anlatmıştım. Dünya tarihine reset atmak istiyorlar diye bir videoda bunu yeniden anlatacağım. Time dergisinin kapağı bugün büyük reset diye çıktı. Bunu geçmişte çok anlattım. Bu adamlar bir reset peşinde, nihayetinde niyetlerini açık ettiler. O bir sonraki videonun konusu.
İnsanlar topluluk halinde yaşarsa, mesela bizim eski Türk filmlerini düşünün, Kemal Sunal'ın filmlerini, diğer Türkan Şoray'ın, Kadir İnan'ın bir mahalle havası vardı. Birinin başına bir şey gelse herkes toplanır çözer. Bir kahraman çıkar, kötü adamlar da mahalleyi korurdu. Allah rızası için merhametli, vicdanlı, efendim insan özelliğini kaybetmemiş. Şimdi insanı insan yapan değerler merhameti, vicdanı, yardımseverliği, toplumla ilişkisi ve adam gibi adam, kadın gibi kadın, iyi bir insan olmasına dayanıdır. Ama bu iyi bir insanla 21. yüzyıl dijital dünyasının insan kavramı uyuşmuyor. Yapay zeka endeksli, dijital kavramlarla donatılmış, ailesi olmayan bireyler isteniyor. İşte Avrupa'da Fransızların, Katolik Fransızlar giderek dinden uzaklaşırken Müslümanlarda öyle bir durum yok. Avrupa'da bu yapıyı çözmeye çalışıyorlar. Aile yapısını. Macron'un aldığı talimat bu arkadaşlar. Bu Macron'un aldığı talimat çevresinde bunu uyguluyor ama burada Macron'a nasıl bir fatura çıkar ondan bahsedeceğim. Şimdi Macron kendi seçim endeksli ve aldığı talimatla Müslümanlara yönelik ciddi anlamda bir saldırı yapıyor. Fransa'ya ortak olmak istiyorsanız Fransız değerlerine uyun diyor. Ama kendisi Fransız değerlerine uymuyor. Yani şimdi Amerika'ya bakarsa mesela Fransa'da Katolik okullarına resmi devlet yardımları var. 6 tane Katolik bayramı var. Hani sen laiktin, niye bayram yapıyorsun? Amerika'da Noel dışında herhangi bir bayram yok. Yani Amerika'daki laiklik kavramıyla Fransa'daki birbirinden ayrı. Fransa'daki kavrama göre bakarsak hem bizde HDP'ye karşı çıkıyorlar hem de diyorlar ki Fransız milliyetçisi olmayana, Fransız olmayana siyaset yasağı getiriyoruz diyorlar. Peki niye karışıyorsun HDP'ye o zaman? Türkiye'de Türkiye'yi yasaklamıyor. Buyur siyaset yap diyor. Teröre bulaşanı kulağından tutuyor. Dolayısıyla Avrupa kendini var eden değerlerin şu an gerisine doğru Macron sayesinde hızla gidiyor. Cumhurbaşkanı'nın Macron'la ilgili akıl problemi var demesi çok da yanlış bir şey değil. FRANSA Büyükelçisini çekti, istişare edeceğiz ona göre. Bakalım yeni bir uygulamalar yapabiliriz şeklinde. Bu bilinçli, akıllıca kendine verilen talimat çerçevesinde bir düşman oluşturma. Güzel, buraya kadar anlattık. Bir de 21. yüzyıl dijital dünyasında hızla giden, uygulanan bir süreç var. Küreselleşme bitti filan derken dijital olarak bir küreselleşme söz konusu. Birbirine entegre var. Burada bir savaş var. Bu savaşta telekomünikasyon altyapısını kim kuracak dijital dünyada? Huawei üzerinden Çin tüm telekomünikasyon altyapısına dağıldı dünyaya. 170 ülkeye çıktı. Ve dünyanın 21. yüzyıl dünyasında teknik standartları 2035 Çin standartları şeklinde bir hedefi var. Yani şu an nedir standart dediğimiz? Bir ampulün kim yaparsa yapsın. Sonuçta onun gibi bellidir. Oraya takılabiliyor ya da bir civatanın. Bunun gibi dijital dünyada standart oluşmadı. Çin üzerinden oluşturuyorlar. İngilizler buna karşı çıktı. Ne dedi İngilizler? Biz istihbaratı takip edemeyiz Huawei olursa. Dün parlamentodan bir karar çıktı İngiltere'de, biz araştırdık Huawei Çin devletiyle ilişkide diye. Dolayısıyla 21. yüzyıl dijital dünyası uygulanırken insanların gözünü kör etmenin en güzel yolu birbiriyle kapıştırmaktır. Şu an Macron Fransa'yı gerçeğin dışında uzaklaştırıyor. İnsanların şu an için düşünüp mücadele etmesi gereken konu, tartışması gereken konu 21. yüzyılda bizi nasıl bir dünya bekliyor? Büyük reset nedir? Büyük sıfırlama nedir? Bunu tartışıp aşı olayı nedir? Salgından nasıl kurtuluruz? Nasıl bir dünya geliyor? Bunların dışında sahte bir hedef veriyor. Ve şimdi düşünün, burada bir su var. Çölde iki grup. Burada Hristiyanlar, burada Müslümanlar. Macron'un yaptığı bu suyu kim içecek kavgası verirken küresel mekanizma alıp suyu gidiyor. Bunlar daha kavga ediyor. İki tarafta çöl sıcağında susuz kalacak noktada. Hegel diyalektiğinde tez, antitez. Diyelim ben buraya bir kalem diktim değil mi? Bunun savunuyorum ben. Bunun yaşaması için buna benim küfür ettirmem lazım. Yoksa bunu yaşamaz. Küfür ettirip bir orta zekalıyı bulup buna ha sen saldır, saldır deyip sonra bununla ilgili bir değer oluşturmam lazım. Batı böyle çalışır. Batı'daki devlet aklı ile sivil akıl birbirinden farklı olduğundan bahsetmiştim. Dolayısıyla şu an dünya sahte kurgulanmış bir algı var. Bu algıda oluşturulan bir İslami fobi var. Bu Batı'nın kendi uygulamalarının sonucudur. Şimdi radikallaşmanın kaynağına bakarsak ikidir kaynağı. Biri Şia'dır. Tüm dünyada Şia, İran kaynaklı Yemen'den, Suriye'den, Bahreyn'den birçok ülkede gördük. Geçmişte Kabe'de de görmüştük. Bir Kabe baskını vardı. Şia'yı var eden akıl Batı'nın kendisidir yine. Destekleyen, organize eden. Her ne kadar şu an Trump gelip İran'ı çerçevelemişse de geçmişe baktığımızda ciddi bir kollanma hareketini görüyoruz. Diğer kaynağı da radikalleşme denen ya da terörize edilebilen insan kaynağı Vahabi, Selefidir Suudların. Kuru ve kaba mantık kullanımıdır. Prens Muhammed Bin Selman bir açıklama yapmıştı 2 sene önce. Bizim Selefiliği Orta Doğu'ya, tüm Afrika'ya yaymamızı batılı dostlarımızı istedi bizden. Onlar için yaydık diyor. Selefiliği Afro-Avrasya'ya yayan, karşısına da Şia'yı diken, toz duman birbiriyle kapıştıran Batı aklı şu an kendisine döndü bu. Bu kendisine dönünce şaşırdı ve afalladı ne yapacağına dair. Kendi ürettikleri kendi etrafında.
Fransa'da 700 bin, belki de 800 bin civarında Türkler var. Türklerin İslam anlayışı bellidir. Herhangi bir şekilde Fransızların keleğine, gazına gelerekten bir terör eylemine bulaşmazlar. Ve kuru ve kaba mantıkla olayları, dini, anlayışı değerlendiren Selefi ve Şia akımlarının Fransa üzerindeki etkisi şu saldırılarda gördük. Peki hakikaten o saldırıları, Paris'teki saldırıları bu tek başına bunlar mı yaptı? Kim organize ediyor? Kendi kendine terör saldırısı düzenleyen, yapan istihbarat örgütlerinin koordinasyonunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü Batı'nın istihbarat örgütlerinin izin vermediği bir şeyin Batı'da yaşama şansı yok, gizlenme şansı yok, silah alma şansı yok, içeriye girme şansı yok. Her tarafı yüz tanıma sistemi, korkunç bir takip sistemi var. İşte İngilizlerin Huawei, İngilizlerin, İngiliz Ulus Devleti'nin Stofland'ının demiyor, Huawei'ye karşı çıkma nedeni biz istihbaratı Çin'e kaptırıyoruz diyor. Trump'ın da ısrarla mecliste yaptığı, gazetecilere söylediği sözler var. Rusya değil Çin'e bakın siz diyor. Çünkü 21. yüzyıl dijital mücadelede bir teknolojik altyapı var. Standartları kim oluşturacak? İki, insan var. İnsan da eğer merhametli, vicdanlı, yardımsever, toplumda birbirini kollayan akrabalık, kısım, köylülük, hemşerilik, mahallelik filan olduğu müddetçe dijital dünya kendi dijital dünyada istediğini elde edemezler. 21. yüzyılda sosyal medya ile beraber şöyle bir tablo çıktı. Genelde ülkeleri yönetenler önceden batı formatlı, Batı'nın istediğini yapan, oraya endeksli, biraz da uşak diye tabir ettiğimiz şeylerdi, liderlerdi. Ama son dönemlerde birçok ülkede daha milli, kendi ülkesini daha sıkı tutan liderler var. Hakkımızı yedirmeyeceğiz şeklinde. İşte bu liderler de hedef altında. Burada sahte bir tiyatro var. Bunun altında Fransa kalır. Fransa'ya nasıl fatura edilir? Bir, Fransa'da iç huzur bozulur. İki, Afrika'daki Fransa'nın içerideki baskısı Afrika'da kendisine fatura edilir. Üç, kontrol ettikleri örgütlerin büyük çoğunluğu Fransa'nın şeyinden çıkar, kontrolünden ve kendi kontrollerinde organize ettikleri olaylar bu kez kendi kontrol dışında Fransa'da kendini gösterebilir. Avrupa Birliği'ne baskı yapacaktır. Fransa'da almış oldukları bu uygulamayı Avrupa Birliği geneline yayılsın şeklinde Avrupa'yı Hristiyan, milliyetçi, ırkçı bir şeye getirecektir. Fakat bunu da başarabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Avrupa'daki yapı çok daha farklıdır. Kritik bir döneme girdi. Avrupa'daki Müslümanlara baskıyı Macron üzerinden artırmayı deneyeceklerdir.
Dediğim gibi bu toz duman arasında dijital dünyadaki projelerin uygulanmasına zemin hazırlayan Macron'un kendisidir. Patronlarının talimatlarını uygulamakla meşgul. Peki sonuç ne olur? Sonuçta her şey plana uygun gitmez yeryüzünde. Ne kadar yaparsa yapsın insanlık kazanacaktır, vicdan kazanacaktır, merhamet kazanacaktır. Afrika'da 14 ülkeyi sömüren 15 ve birçok ülkede darbe, suikast, halk ayaklanması yaptıran Fransa bu yüzyılda bunların tamamıyla kendisi karşılaşacaktır. Öyle görünüyor. Avrupa'dayken özellikle Fransa'nın hüküm sürmüş hükümranlığı, sömürgeciliğinin döneminin sonunu Macron kendi eliyle getiriyor diyebiliriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.